Aziz kardeşim, Sayın Cumhurbaşkanı, kıymetli heyet üyeleri, değerli basın mensupları, sizleri en kalbi duygularımla, saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Senegal Cumhurbaşkanı, değerli kardeşim Sayın Macky Sall ve heyetini Ankara'da misafir etmekten büyük bir memnuniyet duyuyorum. Bir kez de sizlerin huzurunda kendilerine hoş geldiniz diyorum. Malum Şubat ayında Dakar'a çok verimli bir ziyaretimiz olmuştu ve orada gerçekten çok çok güzel bir projeyle Büyükelçilik binamızın açılışını yapmıştık ve o açılışta beraber de ikili görüşmelerimiz, bu arada muhteşem bir stadyum yine açılışını da orada gerçekleştirmiştik. Bu vesileyle de Türk müteşebbisler tarafından inşa edilen Dakar Olimpik Stadyumu'nun açılışını kendisiyle beraber gerçekleştirmiştik. Ayrıca tabii Dakar Büyükelçiliğimizin yeni kançılarya binasının resmi açılışı da aramızdaki ilişkilerin nedenli güçlü olduğunu da ortaya koymuştu. Bu konuda gerek Summa'ya, gerek Tosyalı'ya özellikle şahsım, milletim adına çok teşekkür ediyorum. Bugün tabii Sayın Macky Sall de Senegal'in Ankara Büyükelçiliği yeni kançılaryasını resmen hizmete açtı. Senegal'le her alandaki işbirliğimizi geliştirme noktasında ortak iradeye sahibiz. Bu kapsamda bugünkü görüşmelerimizde ekonomi, ticaret, yatırımlar, savunma sanayi ve terörle mücadele alanlarındaki ilişkilerimizi ayrıntılı şekilde ele aldık. İkili ilişkilerimizin yanı sıra geçtiğimiz Şubat ayından bu yana Afrika Birliği dönem başkanlığını üstlenen mevkidaşımla Ukrayna krizi, tahıl koridoru konusu, bunları değerlendirme fırsatımız oldu.
Tabii FETÖ başta olmak üzere terör örgütleriyle müşterek mücadele de gündemimizde yer aldı. Bu vesileyle kıymetli dostuma bu alanda Türkiye'ye sağladıkları destekten dolayı bir kez daha teşekkür ediyorum. Senegal'le ekonomik ve ticari ilişkilerimiz gelişme eğilimini sürdürüyor. 2021 yılında ikili ticaret hacmimiz önceki yıla göre %42 bir artışla 380 milyon dolardan 540 milyon dolara ulaştı. Şimdi kendimize yeni bir hedef belirledik. Dedik ki en kısa sürede bunu 1 milyar dolara çıkaralım. Her fırsatta vurguladığım üzere Türkiye olarak Afrika ile ekonomik ilişkilerimizi her zaman adil, dengeli bir şekilde geliştirmenin gayreti içerisinde olacağız. Ve ticari ilişkilerimizi de kazan kazan esasına göre yürüteceğiz. Afrika'da 2002 yılında sadece biliyorsunuz 12 büyükelçiliğimiz varken bugün 44 büyükelçiliğimiz Afrika'da hamdolsun hizmet veriyor. Ankara'daki Afrika Büyükelçiliklerinin sayısı da şu an itibariyle 38'e yükselmiş durumda. Değerli basın mensupları, Türk müteahhitlik firmaları tüm dünyada olduğu gibi Senegal'de de başarılı hizmetlere imza atıyor. Şirketlerimiz yalnızca inşaat ve müteahhitlik değil, üretim alanlarında da Senegal ekonomisine katkıda bulunuyor. Enerji, çelik üretimi, sağlık, gıda sanayi, hazır beton üretimi ve altın işleme alanlarında faaliyet gösteriyor. Bu çerçevede üstlenilen proje ve yatırımların tutarı 1,5 milyar dolara ulaşmış vaziyette. Senegal'le kalkınma alanında da yakın işbirliği sergiliyoruz. TİKA'mız 2007 yılından bu yana Senegal'de birçok proje hayata geçirmiş, Senegalli kardeşlerimizin hayatlarına dokunmuştur. Eğitim alanında Senegalli öğrencilere hem lisans hem lisansüstü eğitim seviyesinde burs vermeye devam ediyoruz. İnşallah bundan sonra da Senegal halkının yanında olmayı sürdüreceğiz. Bu düşüncelerle Sayın Cumhurbaşkanı ve heyetine huzurlarınızda ziyaretleri için bir kez daha teşekkür ediyorum ve biraz sonra da kendileriyle görüştüreceğim. İnşallah yeni büyükelçimizin de Senegal'de hayırlı hizmetlere vesile olmasını temenni ediyorum. Please.
Merci. Merci, Excellence, Monsieur le Président, chers frères et chers amis.
Zatı Devletleri Sayın Cumhurbaşkanı, değerli kardeşim ve değerli dostum, çok teşekkür ediyorum.
Bonjour à toutes et à tous, mesdames et messieurs les membres des médias.
Hepinize bayanlar, baylar, değerli basın mensupları, iyi günler dilemek istiyorum.
Je voudrais d'abord remercier
Ve öncelikle
mon frère et ami, le président
değerli kardeşim ve dostum Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a teşekkür etmek istiyorum.
Erdogan, le remercier d'abord pour son accueil toujours convivial et toujours chaleureux
Her şeyden önce her zaman olduğu üzere son derece misafirperver ve sıcak
qui marque l'hospitalité turque.
misafirperverlikleri için
Et je suis ravi de vous revoir ici à Ankara, Monsieur le Président, après votre belle visite au Sénégal au mois de février dernier.
kendilerine teşekkürlerimizi iletmek istiyorum. Yeniden sizleri Ankara'da görmüş olduğum için son derece mutluyum. Sizin Şubat ayında Senegal'e gerçekleştirmiş olduğunuz güzel, verimli ziyaret sonrasında
L'entretien que nous venons d'avoir porte le symbole de notre amitié personnelle et des relations solides et confiantes qui unissent la Turquie et le Sénégal.
gerçekleştirmiş olduğumuz görüşme aslında bizim şahsi dostane ilişkilerimizin bir temsili niteliğindedir ve iki devletin arasındaki güçlü ve birbirine güvenen ilişkilerimizin temsili niyetindedir.
Ce qui fait que nous avons, Monsieur le Président, cher ami, quasiment transformé en visite d'amitié et de travail ce qui était au départ une simple escale.
Ve değerli Cumhurbaşkanı ve değerli dostum, biz böyle bir ziyaretle hem dostane bir ziyareti sonrasında resmi bir ziyaret hüviyetine, bir çalışma ziyareti hüviyetine dönüştürdük.
Mais connaissant votre générosité et l'intérêt que vous portez pour le Sénégal et pour les questions africaines, je ne suis pas surpris.
Buradan sizin cömertliğinizi ve Türkiye'nin Afrika meselelerine ve Senegal'e olan ilgisini de bildiğimiz için buradaki ağırlamadan hiç şaşırmadığımızı da ifade etmek isterim.
Merci en tout cas. Nos relations se portent très bien. Et je vous ai remercié aussi pour votre disponibilité et le soutien que vous avez toujours apporté à notre partenariat.
Müsaitliğiniz için de size ayrıca teşekkür etmek isteriz ve bizim ortaklığımıza her zaman destek verdiğiniz için de.
Ensemble, nous continuons de renforcer cette dynamique que nous portons depuis plus d'une décennie, avec des visites fréquentes de part et d'autre, mais également avec l'implication de plus en plus active de nos secteurs privés respectifs.
Birlikte söz konusu dinamik ilişkilerimizi güçlendirmeye devam ediyoruz. 10 yılı aşkın bir süredir bunu sıkça karşılıklı gerçekleştirmiş olduğumuz ziyaretler ile sağlıyoruz ve gitgide daha aktif bir şekilde özel sektörlerimizin de buradaki temaslara katkılarıyla gerçekleştiriyoruz.
Vous l'avez indiqué, Monsieur le Président, le cadre juridique de nos relations bilatérales est un cadre diversifié et il touche des domaines aussi variés que les consultations politiques, les infrastructures, l'énergie, l'agriculture, l'éducation.
Sizin de belirtmiş olduğunuz üzere ikili ilişkilerimizin hukuki altyapısı son derece çeşitli ve siyasi istişarelerden altyapı konularına, enerji konusuna, tarım, eğitim alanında çeşitli imkanlarımız var.
Et merci pour les bourses accordées à nos étudiants, l'eau aussi pour la formation de nos cadres militaires, le transport, l'environnement, l'industrie.
Bizim öğrencilerimize tahsis etmiş olduğunuz burslar için de son derece müteşekkiriz. Su, askerlerimizin formasyonu, sanayi ve her alanda aslında kültürden sanayi ve savunma sanayine kadar her alanda işbirliğimiz devam ediyor.
Donc tous les secteurs sont touchés, la culture comme l'industrie de la défense, entre autres. Alors tous ces domaines ouvrent bien sûr des opportunités de commerce et d'investissement entre les deux pays.
Bunlar tabii beraberinde ticari ve yatırım imkanlarını da olasılıklarını da beraberinde getiren bir işbirliğidir.
Je dois saluer la qualité du travail des compagnies turques qui opèrent au Sénégal.
Türk şirketlerinin Senegal'deki başarılarını takdir ettiğimizi ifade etmem gerekir.
Les exemples sont nombreux. Je peux citer la finition de l'aéroport international Blaise Diagne, le centre de conférence Abdou Diouf, le centre d'exposition, le Dakar Arena, la gare des gros porteurs, le marché d'intérêt national, le stade du Sénégal, stade du président Abdoulaye Wade, et la participation dans la réalisation du train express régional par des entreprises turques, dont la première phase a été inaugurée en décembre de l'année dernière.
Bunun birçok örneği mevcuttu. Uluslararası havalimanımız, Uluslararası Kongre Abdou Diouf, Kongre Merkezimiz Abdou Diouf veya Uluslararası Olimpik Stadyumumuz, Tır Hali, Senegal Stadyumu ve bunların gerçekleştirilmesi, Ekspres tren projemizin de hayata geçirilmesi aşamasında da yine Türk şirketlerinin katkısı oldu.
Dans la deuxième phase, la gare emblématique sera faite également par Summa et d'autres entreprises turques comme Yapı Kay, je crois, ils sont dans la construction du rail.
Geçtiğimiz yılın Aralık ayında ilk aşamasının açılışı gerçekleştirildi. İkinci aşaması da Summa şirketi ve başka Türk şirketlerinin de destekleriyle devam edecek.
J'ajoute que les compagnies turques travaillent aussi avec le secteur privé sénégalais, ce qu'il faut encourager, et emploient beaucoup de main-d'œuvre, dont des cadres sénégalais.
Şunu da ilave etmek isterim. Türk şirketleri Senegal özel şirketleriyle de çalışıyor ve çalışmalarında birçok kişiyi istihdam ettiklerini söyleyebilirim.
Donc je salue ce travail qui est fait par vos entreprises. Nous voulons faire plus en encourageant l'investissement privé turc au Sénégal dans des secteurs comme la pharmacie.
Şirketlerinizin yürütmüş olduğu çalışmaları da beğeniyle takip ediyoruz. Türkiye'nin Senegal'deki özel sektör yatırımlarını eczacılık alanında da örneğin destekliyoruz.
Nous sommes en discussion déjà avec Ibrahim Abdi, dans les mines, la sidérurgie, la pêche, y compris par des joint ventures avec le secteur privé sénégalais.
Abdi İbrahim ile temaslarımız devam ediyor. Madencilik alanında, balıkçılık alanında joint venture aracılıklarıyla da Senegal özel sektörünün de katılımıyla bunlar mümkündür.
Monsieur le Président, comme vous le savez, nous avons la zone de libre-échange continentale qui va faciliter le commerce au sein du continent africain.
Bildiğiniz gibi kıtasal serbest ticaret bölgemiz var ve Afrika kıtasındaki ticareti kolaylaştıracak olan bir projedir bu.
Connaissant déjà les liens qui existent, le Sénégal pourrait être un hub pour vos opérateurs dans le cadre de cette zone de libre-échange qui est la plus grande d'ailleurs au monde.
Senegal'de bu kapsamda bir merkez konumunda serbest ticaret alanında önemli bir merkez konumuna gelebilir.
Et sur le plan international, nos deux pays partagent des valeurs communes, anciennes, notamment en tant que membre de l'organisation de la coopération islamique, en tant que membre des Nations Unies, et je salue votre rôle au sein de l'OCI.
Uluslararası arenada da iki ülkemizin ortak değerleri mevcut. İslam İşbirliği Teşkilatı'nın birer üyesi olarak, Birleşmiş Milletler'in birer üyesi olarak ve sizin de İslam İşbirliği Teşkilatı'ndaki görevinizi takdir ediyoruz.
Et j'ai également salué votre contribution personnelle décisive à la signature de l'accord de la mer Noire sur les céréales qui a permis d'éviter une crise alimentaire majeure dans le monde.
Sizin bunun dışında şahsi olarak da Karadeniz'deki tahıl anlaşmasının imzalanmasına olan somut katkılarınızdan dolayı da sizleri takdir ettiğimizi ve küresel gıda krizinin önüne geçmiş olduğunuzun altını çizmek isterim.
Donc nous devons cela à la Turquie et à vous-même, Monsieur le Président Erdogan. Nos deux pays sont pour une gouvernance mondiale plus juste et plus inclusive.
İki ülkemizde daha adil ve daha kapsayıcı bir küresel yönetişim sistemini destekleyen ülkeler ve bu yaklaşımla da ben sizlerin desteğini istedim.
C'est dans cet esprit que j'ai sollicité et obtenu votre soutien, le soutien du président Erdogan à la candidature de l'Union africaine au G20 pour siéger comme membre à part entière.
Afrika Birliği'nin G20'ye üyeliği konusunda sizin desteğinizi istedim.
Et merci pour ce soutien que vous avez réaffirmé, et cela ne nous étonne pas compte tenu de votre engagement pour un multilatéralisme plus juste et plus inclusif.
Tam bir üye olarak G20'nin bir parçası olabilmemiz için buradaki desteğiniz için de size teşekkür etmek isteriz. Daha kapsayıcı ve adil bir çoğulculuğun sağlanmasına önem verdiğinizi biliyoruz.
Enfin, l'ordre du jour, on le sait, entre la Turquie et le Sénégal est toujours bien rempli parce que nous avons l'ambition de porter toujours plus haut le niveau de notre partenariat.
Ve nihai olarak da Türkiye ve Senegal arasındaki gündem her zaman yoğun, bunu biliyoruz. Çünkü bizim hedefimiz her zaman ortaklığımızın seviyesini daha da yukarı çıkarmak.
Donc, à nos secteurs privés d'être vraiment sur les starting blocks pour continuer à rechercher cet objectif visé qui va rechercher 1 milliard de dollars d'échange, c'est important, mais je crois que c'est à notre portée.
Dolayısıyla özel sektörlerimizin de her zaman hazır bulunması gerekiyor ve bu hedef doğrultusunda çalışmalarını 1 milyar dolarlık ticaret hacmine ulaşmak için çalışmalarına devam etmeleri gerekiyor.
En tout cas, nous, État, nous travaillons à accompagner les entreprises.
Bizler de şirketlerimize destek vermek için çalışıyoruz.
Et encore une fois, Monsieur le Président, vraiment merci pour le temps, l'hospitalité et surtout pour la convergence de vues sur tous ces sujets.
Tekrar Sayın Zatı Devletleri zamanınız için, misafirperverliğiniz için ve özellikle de birçok konudaki ortak görüş ve değerlerimiz için sizlere teşekkür etmek istiyorum.
Voilà ce que je voulais dire après mon entretien avec mon frère et ami, président Recep Tayyip Erdogan, et je le remercie encore une fois pour son accueil et son honnêteté.
Değerli dostum ve kardeşim Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'la görüşmelerimiz sonrasında bu hususları sizlere iletmek istedim.
Aziz kardeşim, Sayın Cumhurbaşkanı, kıymetli heyet üyeleri, değerli basın mensupları, sizleri en kalbi duygularımla, saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Senegal Cumhurbaşkanı, değerli kardeşim Sayın Macky Sall ve heyetini Ankara'da misafir etmekten büyük bir memnuniyet duyuyorum. Bir kez de sizlerin huzurunda kendilerine hoş geldiniz diyorum. Malum Şubat ayında Dakar'a çok verimli bir ziyaretimiz olmuştu ve orada gerçekten çok çok güzel bir projeyle Büyükelçilik binamızın açılışını yapmıştık ve o açılışla beraber de ikili görüşmelerimiz, bu arada muhteşem bir stadyum yine açılışını da orada gerçekleştirmiştik. Bu vesileyle de Türk müteşebbisler tarafından inşa edilen Dakar Olimpik Stadyumu'nun açılışını kendisiyle beraber gerçekleştirmiştik.
Ayrıca tabii Dakar Büyükelçiliğimizin yeni kançılarya binasının resmi açılışı da aramızdaki ilişkilerin ne denli güçlü olduğunu da ortaya koymuştu. Bu konuda gerek Summa'ya, gerek Tosyalı'ya özellikle şahsım, milletim adına çok teşekkür ediyorum. Bugün tabii Sayın Macky Sall'i de Senegal'in Ankara Büyükelçiliği yeni kançılaryasını resmen hizmete açtı. Senegal'le her alandaki işbirliğimizi geliştirme noktasında ortak iradeye sahibiz. Bu kapsamda bugünkü görüşmelerimizde ekonomi, ticaret, yatırımlar, savunma sanayi ve terörle mücadele alanlarındaki ilişkilerimizi ayrıntılı şekilde ele aldık. İkili ilişkilerimizin yanı sıra geçtiğimiz Şubat ayından bu yana Afrika Birliği dönem başkanlığını üstlenen mevkidaşımla Ukrayna krizi, tahıl koridoru konusu, bunları değerlendirme fırsatımız oldu. Tabii FETÖ başta olmak üzere terör örgütleriyle müşterek mücadele de gündemimizde yer aldı. Bu vesileyle kıymetli dostuma bu alanda Türkiye'ye sağladıkları destekten dolayı bir kez daha teşekkür ediyorum. Senegal'le ekonomik ve ticari ilişkilerimiz gelişme eğilimini sürdürüyor. 2021 yılında ikili ticaret hacmimiz önceki yıla göre %42 bir artışla 380 milyon dolardan 540 milyon dolara ulaştı. Şimdi kendimize yeni bir hedef belirledik. Dedik ki en kısa sürede bunu 1 milyar dolara çıkaralım. Her fırsatta vurguladığım üzere Türkiye olarak Afrika ile ekonomik ilişkilerimizi her zaman adil, dengeli bir şekilde geliştirmenin gayreti içerisinde olacağız. Ve ticari ilişkilerimizi de kazan kazan esasına göre yürüteceğiz. Afrika'da 2002 yılında sadece biliyorsunuz 12 büyükelçiliğimiz varken bugün 44 büyükelçiliğimiz Afrika'da hamdolsun hizmet veriyor.
Ankara'daki Afrika Büyükelçiliklerinin sayısı da şu an itibariyle 38'e yükselmiş durumda. Değerli basın mensupları, Türk müteahhitlik firmaları tüm dünyada olduğu gibi Senegal'de de başarılı hizmetlere imza atıyor. Şirketlerimiz yalnızca inşaat ve müteahhitlik değil, üretim alanlarında da Senegal ekonomisine katkıda bulunuyor. Enerji, çelik üretimi, sağlık, gıda sanayi, hazır beton üretimi ve altın işleme alanlarında faaliyet gösteriyor. Bu çerçevede üstlenilen proje ve yatırımların tutarı 1,5 milyar dolara ulaşmış vaziyette. Senegal'le kalkınma alanında da yakın işbirliği sergiliyoruz. TİKA'mız 2007 yılından bu yana Senegal'de birçok proje hayata geçirmiş, Senegalli kardeşlerimizin hayatlarına dokunmuştur. Eğitim alanında Senegalli öğrencilere hem lisans hem lisansüstü eğitim seviyesinde burs vermeye devam ediyoruz. İnşallah bundan sonra da Senegal halkının yanında olmayı sürdüreceğiz. Bu düşüncelerle Sayın Cumhurbaşkanı ve heyetine huzurlarınızda ziyaretleri için bir kez daha teşekkür ediyorum ve biraz sonra da kendileriyle görüştüreceğim. İnşallah yeni büyükelçimizin de Senegal'de hayırlı hizmetlere vesile olmasını temenni ediyorum. Please.
Merci. Merci, Excellence, Monsieur le Président, chers frères et chers amis.
Zat-ı Devletleri Sayın Cumhurbaşkanı, değerli kardeşim ve değerli dostum, çok teşekkür ediyorum.
Bonjour à toutes et à tous, mesdames et messieurs les membres des médias.
Hepinize bayanlar, baylar, değerli basın mensupları, iyi günler dilemek istiyorum.
Je voudrais d'abord remercier
Ve öncelikle
mon frère et ami, le président
değerli kardeşim ve dostum Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a teşekkür etmek istiyorum.
Erdogan, remercier d'abord pour son accueil toujours convivial et toujours chaleureux
Her şeyden önce her zaman olduğu üzere son derece misafirperver ve sıcak
qui marque l'hospitalité turque.
misafirperverlikleri için
Et je suis ravi de vous revoir ici à Ankara, Monsieur le Président, après votre belle visite au Sénégal au mois de février dernier.
kendilerine teşekkürlerimizi iletmek istiyorum. Yeniden sizleri Ankara'da görmüş olduğum için son derece mutluyum. Sizin Şubat ayında Senegal'e gerçekleştirmiş olduğunuz güzel, verimli ziyaret sonrasında
L'entretien que nous venons d'avoir porte le symbole de notre amitié personnelle et des relations solides et confiantes qui unissent la Turquie et le Sénégal.
gerçekleştirmiş olduğumuz görüşme aslında bizim şahsi dostane ilişkilerimizin bir temsili niteliğindedir ve iki devletin arasındaki güçlü ve birbirine güvenen ilişkilerimizin temsili niyetindedir.
Ce qui fait que nous avons, Monsieur le Président, cher ami, quasiment transformé en visite d'amitié et de travail, ce qui était au départ une simple escale.
Ve değerli Cumhurbaşkanı ve değerli dostum, Biz böyle bir ziyaretle hem dostane bir ziyareti sonrasında resmi bir ziyaret hüviyetine, bir çalışma ziyareti hüviyetine dönüştürdük.
Mais connaissant votre générosité et l'intérêt que vous portez pour le Sénégal et pour les questions africaines, je ne suis pas surpris.
Buradan sizin cömertliğinizi ve Türkiye'nin Afrika meselelerine ve Senegal'e olan ilgisini de bildiğimiz için buradaki ağırlamadan hiç şaşırmadığımızı da ifade etmek isterim.
Merci en tout cas. Nos relations se portent très bien. Et je vous ai remercié aussi pour votre disponibilité et le soutien que vous avez toujours apporté à notre partenariat.
Müsaitliğiniz için de size ayrıca teşekkür etmek isteriz ve bizim ortaklığımıza her zaman destek verdiğiniz için de.
Ensemble, nous continuons de renforcer cette dynamique que nous portons depuis plus d'une décennie, avec des visites fréquentes de part et d'autre, mais également avec l'implication de plus en plus active de nos secteurs privés respectifs.
Birlikte söz konusu dinamik ilişkilerimizi güçlendirmeye devam ediyoruz. 10 yılı aşkın bir süredir bunu sıkça karşılıklı gerçekleştirmiş olduğumuz ziyaretler ile sağlıyoruz ve gitgide daha aktif bir şekilde özel sektörlerimizin de buradaki temaslara katkılarıyla gerçekleştiriyoruz.
Vous l'avez indiqué, Monsieur le Président, le cadre juridique de nos relations bilatérales est un cadre diversifié et il touche des domaines aussi variés que les consultations politiques, les infrastructures, l'énergie, l'agriculture, l'éducation.
Sizin de belirtmiş olduğunuz üzere ikili ilişkilerimizin hukuki altyapısı son derece çeşitli ve siyasi istişarelerden altyapı konularına, enerji konusuna, tarım, eğitim alanında çeşitli imkanlarımız var.
Merci pour les bourses accordées à nos étudiants, l'eau, aussi pour la formation de nos cadres militaires, le transport, l'environnement, l'industrie.
Bizim öğrencilerimize tahsis etmiş olduğunuz burslar için de son derece müteşekkiriz. Su, askerlerimizin formasyonu, sanayi ve her alanda aslında kültürden sanayi ve savunma sanayine kadar her alanda işbirliğimiz devam ediyor.
Donc tous les secteurs sont touchés, la culture comme l'industrie de la défense, entre autres. Alors tous ces domaines ouvrent bien sûr des opportunités de commerce et d'investissement entre les deux pays.
Bunlar tabii beraberinde ticari ve yatırım imkanlarını da olasılıklarını da beraberinde getiren bir işbirliğidir.
Je dois saluer la qualité du travail des compagnies turques qui opèrent au Sénégal.
Türk şirketlerinin Senegal'deki başarılarını takdir ettiğimizi ifade etmem gerekir.
Les exemples sont nombreux. Je peux citer la finition de l'aéroport international Blaise Diagne, le centre de conférence Abdou Diouf, le centre d'exposition, le Dakar Arena, la gare des gros porteurs, le marché d'intérêt national, le stade du Sénégal, stade du président Abdoulaye Wade, et la participation dans la réalisation du train express régional par des entreprises turques, dont la première phase a été inaugurée en décembre de l'année dernière.
Bunun birçok örneği mevcuttu. Uluslararası havalimanımız, Uluslararası Kongre Abdou Diouf, Kongre Merkezimiz Abdou Diouf veya Uluslararası Olimpik Stadyumumuz, Tır Hali, Senegal Stadyumu ve bunların gerçekleştirilmesi, Ekspres tren projemizin de hayata geçirilmesi aşamasında da yine Türk şirketlerinin katkısı oldu.
Dans la deuxième phase, la gare emblématique sera faite également par Summa et d'autres entreprises turques comme Yapı Ray, je crois, ils sont dans la construction du rail.
Geçtiğimiz yılın Aralık ayında ilk aşamasının açılışı gerçekleştirildi. İkinci aşaması da Summa şirketi ve başka Türk şirketlerinin de destekleriyle devam edecek.
J'ajoute que les compagnies turques travaillent aussi avec le secteur privé sénégalais, ce qu'il faut encourager, et emploient beaucoup de main-d'œuvre, dont des cadres sénégalais.
Şunu da ilave etmek isterim. Türk şirketleri Senegal özel şirketleriyle de çalışıyor ve çalışmalarında birçok kişiyi istihdam ettiklerini söyleyebilirim.
Donc je salue ce travail qui est fait par vos entreprises. Nous voulons faire plus en encourageant l'investissement privé turc au Sénégal dans des secteurs comme la pharmacie, nous sommes en discussion déjà avec Ibrahim Abdi,
Şirketlerinizin yürütmüş olduğu çalışmaları da beğeniyle takip ediyoruz. Türkiye'nin Senegal'deki özel sektör yatırımlarını eczacılık alanında da örneğin destekliyoruz. Abdi İbrahim ile temaslarımız devam ediyor.
dans les mines, la sidérurgie, la pêche, y compris par des joint ventures avec le secteur privé sénégalais.
Madencilik alanında, balıkçılık alanında joint venture aracılıklarıyla da Senegal özel sektörünün de katılımıyla bunlar mümkündür.
Monsieur le Président, comme vous le savez, nous avons la zone de libre-échange continentale qui va faciliter le commerce au sein du continent africain.
Bildiğiniz gibi kıtasal serbest ticaret bölgemiz var ve Afrika kıtasındaki ticareti kolaylaştıracak olan bir projedir bu.
Connaissant déjà le lien qui existe, le Sénégal pourrait être un hub pour vos opérateurs dans le cadre de cette zone de libre-échange qui est la plus grande d'ailleurs au monde.
Senegal'de bu kapsamda bir merkez konumunda serbest ticaret alanında önemli bir merkez konumuna gelebilir.
Et sur le plan international, nos deux pays partagent des valeurs communes, anciennes, notamment en tant que membre de l'organisation de la coopération islamique, en tant que membre des Nations Unies.
Uluslararası arenada da iki ülkemizin ortak değerleri mevcut. İslam İşbirliği Teşkilatı'nın birer üyesi olarak, Birleşmiş Milletler'in birer üyesi olarak ve sizin de İslam İşbirliği Teşkilatı'ndaki görevinizi takdir ediyoruz.
Je salue votre rôle au sein de l'OCI. J'ai également salué votre contribution personnelle décisive à la signature de l'accord de la mer Noire sur les céréales qui a permis d'éviter une crise alimentaire majeure dans le monde.
Sizin bunun dışında şahsi olarak da Karadeniz'deki tahıl anlaşmasının imzalanmasına olan somut katkılarınızdan dolayı da sizleri takdir ettiğimizi ve küresel gıda krizinin önüne geçmiş olduğunuzun altını çizmek isterim.
Donc nous devons cela à la Turquie et à vous-même, Monsieur le Président Erdogan. Nos deux pays sont pour une gouvernance mondiale plus juste et plus inclusive.
İki ülkemizde daha adil ve daha kapsayıcı bir küresel yönetişim sistemini destekleyen ülkeler.
C'est dans cet esprit que j'ai sollicité et obtenu votre soutien, le soutien du président Erdogan à la candidature de l'Union africaine au G20 pour siéger comme membre à part entière.
Ve bu yaklaşımla da ben sizlerin desteğini istedim. Afrika Birliği'nin G20'ye üyeliği konusunda sizin desteğinizi istedim.
Et merci pour ce soutien que vous avez réaffirmé, et cela ne nous étonne pas compte tenu de votre engagement pour un multilatéralisme plus juste et plus inclusif.
Tam bir üye olarak G20'nin bir parçası olabilmemiz için buradaki desteğiniz için de size teşekkür etmek isteriz. Daha kapsayıcı ve adil bir çoğulculuğun sağlanmasına önem verdiğinizi biliyoruz.
Enfin, l'ordre du jour, on le sait, entre la Turquie et le Sénégal est toujours bien rempli parce que nous avons l'ambition de porter toujours plus haut le niveau de notre partenariat.
Ve nihai olarak da Türkiye ve Senegal arasındaki gündem her zaman yoğun, bunu biliyoruz. Çünkü bizim hedefimiz her zaman ortaklığımızın seviyesini daha da yukarı çıkarmak.
Donc, à nos secteurs privés d'être vraiment sur les starting blocks pour continuer à rechercher cet objectif visé qui va rechercher 1 milliard de dollars d'échange.
Dolayısıyla özel sektörlerimizin de her zaman hazır bulunması gerekiyor ve bu hedef doğrultusunda çalışmalarını 1 milyar dolarlık ticaret hacmine ulaşmak için çalışmalarına devam etmeleri gerekiyor.
C'est important, mais je crois que c'est à notre portée. En tout cas, nous, État, nous travaillons à accompagner les entreprises.
Bizler de şirketlerimize destek vermek için çalışıyoruz.
Et encore une fois, Monsieur le Président, vraiment merci pour le temps, l'hospitalité et surtout pour la convergence de vues sur tous ces sujets.
Tekrar Sayın Zatı Devletleri zamanınız için, misafirperverliğiniz için ve özellikle de birçok konudaki ortak görüş ve değerlerimiz için sizlere teşekkür etmek istiyorum.
Voilà ce que je voulais dire après mon entretien avec mon frère et ami, président Recep Tayyip Erdogan, et je le remercie encore une fois pour son intérêt, pour son amitié.
Değerli dostum ve kardeşim Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'la görüşmelerimiz sonrasında bu hususları sizlere iletmek istedim.